Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Birbirinden müthiş, karizmatik olan bu fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman İtalya'dan yeni görüntüleri gelmekte. Can Yaman İtalya'da büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Nereye giderse gitsin hayranlarının izdihamıyla karşılaşıyor. Hayranları sosyal medya hesaplarından Can Yaman'ın yeni görüntülerini paylaşmakta. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.